Manuel, bizim de konuğumuz Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu. Kendisiyle İnsan Hakları Eylem Planı'nı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı eylem planını konuşacağız. Efendim, nasıl buldunuz açıklanan bu eylem planını?
Efendim öncelikle davet ettiğiniz ve açıklama üzerinde konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü milletimizin tüm ayrıntılarıyla yapılanlardan, çalışmalardan haberdar olması kanaatimce son derece önemli.
Teşekkür ederiz.
Çok somut bir plan bu. Yani genel geçer, böyle gökyüzüne yazılıp da sadece bakıp hoşuna gideceğimiz ya ondan sonra da hayata hiç katkısının olmayacağı bir plan kesinlikle değil. Somut, noktasal
Evet.
ve 2 yıllık bir çalışmanın ürünü. Bu çalışma yapılırken toplumun her kesiminden sürekli destek alındı. Ve en sonunda da belli bir noktaya gelindiğinde yine hadi bakalım dendi, bir daha üstünde çalışalım dendi.
Sizin de mutlaka katkılarınız var.
Tabii bizim çok ciddi çalışmamız var. Ve gururla söylüyorum, bu sadece Türkiye Barolar Birliği'nin katkısı değil, tüm meslektaşlarımıza biz somutta, hayatta, adliyede, sokakta ne yapılmasını istiyorsunuz? Mesleğimizin insan haklarını koruma noktasında daha da etkili olması için diye sorduğumuzda bize gelen cevapları bir tasniften geçirip sunup anlattığımızda bunlar plana geçti. Yani bir meslektaşımın şu böyle olmalıdır diye önerisinin bugün, bu bir değil çok sayıda meslektaşımın tabii o anlamda söylüyorum.
Evet.
Bir meslektaşımın başkanım bu böyle olmalıdır diye önerisini Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ağzından bugün kürsüde duymak benim için gurur vesilesi.
Evet, genelde yargı tartışmaları, yargı alanındaki tartışmalar vatandaşı çok da ilgilendirmeyen bazı konulara kilitleniyor genel olarak.
Çok somut çünkü.
Bugün buna evet.
Bu insana dokunan bir plan bu. Hayata dokunan bir plan. Adliye koridorundan çıkma bir plan. Bakın ben hep şunu söylerim. Büyük şehir plancıları işte oturdukları yerden şehirleri planlarlar. Ondan sonra bir bakarsın yol tıkanır.
Evet.
Bir otobüs şoförüne deseler ki şu yol niye tıkanıyor? Biz bu kadar arama konferansları yaptık, uluslararası çalışmalar yaptık, yurt dışına da gittik, hatta heyetler gönderdik. Ya bu yol niye tıkanıyor deseler otobüs şoförüne, der ki ya şurada bir metrelik bir dönüşü verememişsiniz, şurada da bilmem ne direk koymuşsunuz, şunları çekerseniz yol açılır der. İşte biz onu yaptık. Yani çok somut.
Evet, evet. Vatandaşın hayatına birebir dokunacak düzenlemeler.
Dokunacak, göreceksiniz. Evet.
Sizi en fazla ilgilendiren başlıklardan.
Bir sürü var ama bakın vatandaşımızı en çok ilgilendirenlerden birisi
Hı hı.
Uzun yargılamalar sebebiyle tazminat alacağız değil mi?
Hı hı.
Çok uzun sürdü yargılamamız. Sonunda beraat ettik ya da işte ne bileyim davayı kazandık vesaire. Ama o kadar uzun sürdü ki hak kaybına uğradık. Bunun için çok zor bir yol vardı. İşte önce dava açıyorsun, Anayasa Mahkemesi'ne götürüyorsun vesaire. Bu bitiyor. Uzun yargılamalar tazminat komisyonu kuruluyor. Bakın Türkiye'nin önemli bir derdiydi.
Ha, evet, evet.
Bu vatandaşımız açısından çözülüyor. Baroların katılımı ile ceza infaz kurumları, insan hakları izleme komisyonları kuruluyor ve böylece cezaevinde bir insan hakkı ihlali var mıdır yok mudur?
Hı hı.
Buyurun bakalım, bağımsız insanların geldiği, bağımsız kurumların orada hazır bulunduğu bir komisyon buna karar verecek.
Kurum. Hı hı.
Üniversitelerimizde olacak içinde. Sonra bunlar somut şeyler. Hani
Evet.
genellikle dedim ya, insan hakları dediğimizde böyle yıldızlardan bahsetmeyi çok seviyoruz ama o vatandaşın hayatını etkilemiyor.
Evet.
Cezaevleri nakil araçlarında, adliyelerin nezarethanelerinde, polis merkezlerinin nezarethanelerinde denetim eksiği olduğu söylendiğinde bir dakika deneyecek. Ceza infaz kurumları artık infaz kurumları izleme komisyonları buralarda denetleyebilecek. Dur bakalım, acaba adliyenin nezarethanesi bir insanın medeni bir şekilde belli bir süre geçmesine elverişli mi diye. Sık hakim değişikliği önleniyor. Yani uzun yargılama, uzun yargılama. Bu biz avukatların en çok yaşadığı, vatandaşın da çok canını sıkan bir şey. Tam hakime anlatıyorsunuz derdinizi. Tamam şu dosyayı incelemeye alayım diyor. Bir bakıyorsunuz duruşma gününde tayini çıkmış, başka yere gitmiş. Bu bitiyor. Sonra Adalet Bakanı'nın hakimleri geçici görevle başka bir yerde görevlendirme yetkisi kalkıyor. Yani bu da bizzat Adalet Bakanı'nın önerisidir. Ben bu yetkiyi istemiyorum dediği için bu plana giren bir düzenleme son derece isabetli. Hakim savcıların coğrafi teminatı, bu çok uzun yıllardır istediğimiz bir şey ve kendilerini daha güvende hissederek karar vermeleri esası çok çok önemli. Bakın siz anayasanıza ya da işte temel kanunlarınıza ne kadar süslü cümlelerle insan haklarını koruma anlamında ifadeler yazarsanız yazın, hakim bunu uygulamaya geçirmezse, savcı bunu uygulamaya geçirmezse o boşta kalıyor.
Hiçbir anlamı yok. Evet.
O yüzden hakim savcıların tayin terfilerinde doğru gerekçe yazıyor mu? Bir, siz okuduğunuzda tatmin oluyor musunuz? İki, insan haklarına duyarlılığını kararına yansıtmış mı? Yani bu hakim insan hakları deyince tamam bunu anlıyor diyebiliyor muyuz? Ve kararları isabetli mi? Yargıtay içtihatları, bilimsel içtihatlar bunlara ne kadar isabetli uygun karar vermiş ve hedef süreye ne kadar uymuş? Yani bugün git yarın da mümkünse gelme dememiş de bir an önce Dosyaya da böyle sürüncemede bırakmadan karar vermiş. Bunlar hep tayin terfilerde HSK'nın dikkate alacağı ölçütler arasına giriyor.
Etkili olacak.
Hakim savcı teftiş sistemi. Bunu yaparsınız ama teftişiniz yeterli olmaz. Teftiş sistemini etkinleştiriyoruz. Adalet Akademisi yeniden yapılandırılıyor. Dolayısıyla hakim savcı yetişmesini çok daha etkin hale getireceğiz.
Yardımcılıklar konusu.
Hakim savcı yardımcılığı geliyor.
Evet.
Bakın bilmeden bazı meslektaşlarımız da ya bu işlemez diyorlar. Ne olur peşinen olumsuz olmayalım, skeptik olmayalım. Bu işleyecek. Bunu işleteceğiz. Çünkü başka çaremiz yok. Vatandaşımızın üzerinde tecrübe kazanan hakim savcı gidecek. Onun yerine kıdemli bir hakim savcının yanında onun yetiştirdiği 2 sene boyunca onun gözetimi altında yetişmiş ve ondan sonra da tekrar sınava girip hakim olma hakkı kazanmış, kürsüye öyle çıkan hakim savcılarımız olacak bundan sonra. Çok önemli. Her ayrıntısına kadar planlandı. Sonra dedim ya, yani şunu ısrarla söylüyorum. İnsan haklarını biz çok büyük sözlerde arıyoruz ama sonunda o bize dokunmuyor. Bakın bir cümlelik bir değişiklik yapılacak ve Türkiye'de ceza muhakemesinde, ceza yargısında insan hakları da, ayakları daha da yere basar hale gelecek iddia ediyorum. İstinaf mahkemelerimizin gerekçe eksikliği ya da savunma hakkı ihlali yüzünden bozma yetkisi yoktu.
Evet, şimdi o geliyor.
Kanun diyordu ki tamam o zaman madem gerekçeyi ya da savunma hakkı ihlalini gördüysen sen duruşma aç ya da sen yeniden yargılama yap diyordu. Mahkemelerimizde iş çokluğundan kaçmak için veya aman iş birikmesin diye tamam bazı şeyleri görmezden geleyim diyebiliyorlardı.
Evet.
Bu kitapta yazmaz. Bu hayatın içinde yazar. Şimdi gerekçe eksikliği ya da savunma hakkı ihlalinde bozma imkanı geldi.
Yetkisi veriliyor.
Çok ciddi şekilde vatandaşımızın işine yarayacak. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın tebligat sorunu var.
Hı hı.
Davalınız, mesela dava açıyorsunuz, davalı yurt dışında. Allah, ne kadar zor biliyor musunuz yurt dışında tebligat yapmak? Ne kadar masraflı, ne kadar vakit ve ömür tüketici. Yurt dışındaki vatandaşımıza e-tebligat geliyor.
Elektronik, evet.
Bu onun da menfaatine aynı zamanda. Çünkü dosyasından haberdar olmayı sağlayacak. Sonra idari yargıda başına gelen bilir, başına gelmeyen de nedir bu deyip burun kıvırabilir ama biz başına gelenleri kurtaralım. Diyelim ki avukat ruhsatnameniz bir sebeple iptal oldu.
Hı hı.
Bir sebeple iptal oldu. İptal için dava açıldı. Bakanlık dava açtı. Ya da işte ne bileyim eczacılık belgeniz iptal oldu. Noterlik belgeniz iptal oldu. İdari yargıda muhatap o belgeyi veren kurumdur. Mesela Türkiye Barolar Birliği'dir davalı. Noterler Birliği, Türkiye Noterler Birliği davalı. İlgili kişi ise öyle kenarda bekler. Yani davam bitse de benim hakkımda inşallah hayırlı olumlu bir karar verilsin diye.
Ve aleyhe sonuçlandığında bu ruhsatı iptal edilen kişinin bugünkü mevzuatımızda istinafa ve temyize gitme hakkı yok. Yani gözünüzün içine bakar ki Türkiye Barolar Birliği, Türkiye Noterler Birliği, işte Eczacılar Birliği benim aleyhime çıkan bu kararı işte temyize götürsün diye.
Temyize, evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi o durumda bir insan olsanız, siz insan haklarını mermere kazısanız o insan haklarından yararlanmıyor demektir. Şimdi bu insanlarımızın, bu vatandaşlarımızın aleyhlerine bağlı oldukları kuruma karşı açılmış davayı kurumun kaybetmesi halinde temyize gitme hakkı tanınıyor, istinafa gitme hakkı tanınıyor. Muhteşem bir şey. Sonra dosyaya giren idari yargıda maalesef büyük eksikliktir. Belgelerin sonradan giren belgeler, dava açılırken belgelerinizi koyuyorsunuz. Sonradan idare bir belge verdiği zaman o belgeden hiç haberiniz olmaz, tebliğ edilmez. Şimdi bu tebliğ zorunluluğu geliyor. Avukatları, vatandaşı çok ilgilendirir. Hayata yine dokunan çok somut ve çok etkili bir düzenleme gelecek. Duruşma günü gittiniz, hakim mazeretli. Keşif için hazırlandınız, 6 ay beklemişsiniz. Efendim 6 ay beklemişsiniz, vatandaş da davam bugün bitiyor diye heyecanla gitti. Bir baktınız hakim mazeretli. Haydi bir 6 ay daha attı. Ya ömür gidiyor, ömür. Yani dosyaları sonuçlansın diye insanlar ömürlerinden tüketiyorlar.
Evet.
Neticede böyle bir durumda duruşma veya keşfe hakimin mazereti sebebiyle çıkılmıyorsa bir kere önceden avukata bu tebliğ edilecek. Hakim mazeretli, boşuna iki ayağını bir pabuca sokma, ta bilmem nerelerden gelme, hakim mazeretli. Ama ondan sonrası çok önemli. Ondan sonra da denecek ki çok kısa süre içerisinde, çok kısa bir süre belirlenecek ve mazeret sebebiyle yapılmayan duruşmayı normal erteleme içine sokmayacak sistem. Normal erteleme mesela 3 ay sonraya veya 6 ay sonraya veriyorsa bunu 1 ay sonraya verecek, 15 gün sonraya verecek. Ve böylece hakimin mazereti sebebiyle uzayıp duran duruşma sorunu bitiyor.
Yargılama gecikmeyecek.
E-duruşma yaygınlaşıyor. Son derece önemli e-duruşma. Çünkü oturduğunuz yerden siz başka bir şehirdeki, hatta kendi şehrinizdeki birkaç duruşmayı birden takip edip girebileceksiniz. Bu yaygınlaşıyor. Çok ciddi bir tabii dijital altyapı sayesinde oluyor. Yaşlısınız, engellisiniz ve mahkemeye gidemiyorsunuz. Bakın bu Covid döneminde en sık yaşanan bir şey. Davacısınız, gidemiyorsunuz. Kendi davanızı takip edemiyorsunuz. Ya da tanık dinlenecek, yaşlı gelemiyor, engelli gelemiyor. Evinden görüntülü izleme imkanı geliyor. Bu da son derece somut. Sonra tutuklu Ve dosyasını müdafi, avukatı inceleyemiyor. Kısıtlama gelmiş. Ya bu bir ay olur, 40 gün olur da 6 ay, bir sene dosya kısıtlaması olur mu? İşte buna Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına göre üst sınır geliyor. Fevkalade önemli. Yani tahmin ediyorum bir ay gibi bir üst sınır gelecektir. Ondan sonra kısıtlamayı daha fazla kabul etmeyecek sistem. Rütbeli polis memurlarının önemli bir yüzdesinin hukuk fakültesi mezunu olması müjdelendi. Bundan sonrası için.
Evet.
Nedir bu? Hukuk, önce hukukçu ol diyor diyeceğiz. Bir kısmına tabii, yani hepsi değil.
Hepsi değil, evet.
Ondan sonra ben sana polisliği öğretirim diyecek. Dolayısıyla bu şu demek: hukuk devleti arkadaş sokakta başlar. Hukuk devleti sokakta başlar. Hukuk devleti senin teneffüs ettiğin havadır. Kapıyı açtığın anda, evinden dışarı çıktığın anda hukuk devletiyle karşı karşıyasın. Dolayısıyla devletin egemenlik sembolünün en önemlilerinden olan polisin, amirinin önemli bir yüzdeyle bundan böyle hukuk mezunu olması sağlanacak. Fevkalade önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Venedik Komisyonu'nun kararlarında hep var. Sulh cezaların verdiği, mesela tutuklama kararına bir nolu verdiyse iki nolu itiraz ediyor. Bunu yanlış buluyordu. Biz de yanlış buluyorduk. Avrupa Konseyi de yanlış buluyordu. Dikey itiraz gelecek eskisi gibi. Sulh cezanın kararına asliye cezaya itiraz edeceksiniz. Sulh ceza hakimlerinin
Tutuklamalara ilişkin mi efendim bu sadece?
evet, sulh cezaların bütün kararlarına karşı asliye cezaya gidebileceksiniz.
Bütün kararları, evet.
Asgari kıdem şartı geliyor sulh ceza hakimleri için. Çünkü fevkalade önemli bir iş yapıyorlar. Doğrudan soruşturma evresinde insanların hayatlarını, özgürlüklerini, mal mülk üzerindeki haklarını ilgilendiren kararlar veriyorlar. Belli bir kıdem ve tecrübe şartı geliyor. Tabii yine önemli bir müjde bizim taleplerimiz arasındaydı. Tutuklamada katalog suçların kapsamı daraltılıyor.
Bu ne anlama geliyor?
Bu şu anlama geliyor.
Oldukça önemli.
CMK'da bir ceza muhakemesi kanununda şu suçlarda elde bir veri olmasa bile şüphelinin ya da sanığın kaçacağını varsayabilirsin diye bir düzenleme var.
Hı hı.
Uzun bir listesi var. Bu kısaltılacak. Bu kısaltılacak. Bayağı ciddi şekilde bir kısaltılacak.
Yani nasıl kısaltılacak sonra mı?
Otomatik, bakın şöyle olacak. Bu katalog sebebiyle uygulamada tutuklama bazı suçlarda neredeyse otomatiğe dönmüş durumda. Yani bu suçtan dolayı dava açıldı mı tutuklanır.
Evet.
İşte bu katalogda yer alan suçların sayısı azaldığında insan hakkı ihlallerinde de çok ciddi bir ferahlama, bir rahatlama, azalma görülecek. Sonra en önemli hususlardan birisi, bakın dedim ya, siz dünyanın en iyi kanununu yazın, gelecek avukata, hakime, savcıya. Peki şimdi kürsüde bakıyorsunuz, hakimin gözünün içine bakıyorsunuz, anlamıyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki hayatı boyunca ceza hakimliği yapmış, pat diye hukuk hakimliğine Atanmış. Anlamıyor, haklı olarak anlamıyor. Bundan böyle hukuk hakimi hukuk hakimliğinde devam edecek. Ceza hakimi ceza hakimliğinde. İdari yargıda idari hakim idari hakimlikte, vergi hakimi vergi hakimde devam edecek. Devletle vatandaş arasında çok ciddi bir şeydir. Bakın ben yıllarca kamuda hukuk müşaviri de yaptım Ankara Üniversitesi'nde. Onun acısını, vatandaşın çektiği acıyı empati yaparak bilen bir insanım. Haklıdır vatandaş, sulh olamazsınız. Olamazsınız çünkü sizin yetkiniz yoktur sulh olmaya. İdari sulh mekanizması geliyor. Yani çok komik bir sembolik rakamlar üstünde sulh imkanı var şu anda ama hiç işlemiyor bile. Ciddi bir idari sulh yapılanması geliyor. Devletle vatandaşın sürekli davacı davalı olmasını bu şekilde azaltma yolu. Sonra pilot dava. Ya hep deriz şunu, ya ben bu davayı kazandım arkadaş.
Evet, pilot dava.
Ya da işte neyse vatandaş A diyelim bu davayı kazandı. Benim davamda birebir aynı, neden bana da dava açtırıyorsun? Benim derdim de aynı. Şimdi bütün derecattan geçmiş, idari yargı öyle karar vermiş. İşte bölge idare mahkemesi onamış. Hatta Danıştay'a gitmiş. Danıştay da tamam ya vatandaş haklı demiş. Ahmet'in durumuyla Mehmet'in durumu ayrı. Mehmet'e de diyor ki sistem sen git dava aç. Bu bitiyor. Pilot dava ile Ahmet'in davasını emsal gösterip Mehmet de işini çözebilecek.
Kadına şiddet konusunda bir düzenleme var efendim.
Kadına şiddet o da o ne kadar önemli bakın bu kanayan yara, yani kadını o işte boşandıktan sonra da üzerinde tahakküm eden, evliyken malı gibi görüp boşandıktan sonra da o mülkiyet hakkını devam eden zihniyete tokat gibi bir cevap inşallah bu.
Boşanmış eşleri de kapsayacak. Çok önemli değil mi? Evet.
Boşanmış eşte, boşanmış eşe karşı bir suç işlerse kişi, evli için uygulanan ceza arttırımı aynen onun içinde geçerli olacak.
Aynen uygulanacak. Çocuk davalarında da önemli bir düzenleme var.
Çocuk kampüsü, <laughs> evet, çocuk adliyesi geliyor bir kere.
Hakim ve evet savcıların evet.
Yani büyük merkezlerde çocukların o adliye binalarının sıkıntılı, hatta yani çocuğun ruh sağlığı açısından, hatta hijyeni açısından bile kabul edilemeyecek kadar sıkıntılı, kasvetli binalarına girmeyecek çocuk ve özel kampüsler yapılacak, adliye kampüsleri yapılacak. İnşallah Ankara'da da bir an önce görürüz. Buradan da o mesajı vermiş olayım.
Evet.
Bir an önce biz Ankara Adliyesi'ni istiyoruz.
<laughs>
Sonra ifade alma. Vatandaşımız bilir bu derdi. Sabaha karşı polis oteldesiniz diyelim, kalıyorsunuz. 5'te kapınıza geldi. Hadi bakalım gel. Niye gidiyorum? Ya falanca tarihte bir tebligat yapılmış, senin haberin bile olmamış, ifade alacak. İfade için alıyor seni götürüyor.
Bütün günün programın aksıyor. Bir de çıkarken konu, komşu, işte oteldeyseniz o herkes ne suç işlemiş diye. Bu sıkıntı bitecek.
Şuna da bir çözüm oluyor mu efendim bu? Yani çağırsanız gelirdim zaten.
Şöyle olacak. Geldi diyelim kapıya. Diyor ki eylem planı, ben en kısa sürede gelirim derse tamam denecek ona. Orada hemen bir tutanak tutulacak.
Hı hı.
Tamam, söz verdi, gelirim dedi denecek ve gelmesi için ona
Evet, son dönemde çünkü bu konuda da bir hayli tartışma oldu.
kendisine süre verecek. İşkence suçlarında, adli suçlarda zaman aşımını meclisimiz kaldırdıydı. Şimdi disiplin suçlarında da, yani memurun işlediği iddia edilen işkence suçunun disiplin safhasında da zaman aşımı kalkacak.
Hı hı.
Hak ihlali yapıp vatandaşa zarar veren kamu görevlisi devletin ödediği tazminatı devlete iade etmek zorunda kalacak. Var şimdi sistemde ama uygulanmayacak kadar şartları var. Bu rücu meselesi çok ciddi etkinleştirilecek ve meslektaşlarım şimdi şu söylediğimi söyleyince ya tamam biz de bunu istiyorduk diyecekler.
Rücu, evet.
Çünkü onlardan geldi bu talepler. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Olay yeri incelemesine gidiyor polisimiz.
Evet.
Ya da işte el koyma yapılacak, adli arama yapılacak. Aramanın usulsüz olduğunu ispatlamak için tutanakla çırpınırsınız. Tutanağa yazdırmak bir derttir. Usulsüzlüğü tutanağa geçirmek fevkalade zordur. Ve o arama sırasında ciddi şekilde gerginleşme olur. Kamera kaydı zorunluluğu geliyor. O kadar kolay ki bu artık, tamam.
Evet.
Yani kamera kaydında gördüğün vardır, görmediğin yoktur.
Yoktur.
Kamera kaydı zorunluluğu geliyor. Son derece pratik bir şekilde çözülüyor bu iş. Hukuk fakültesi mezunlarının mezuniyeti için 5 yıl gerekecek. Yani 4 yıl, 4 yıl inşallah 5 yıla çıkıyor.
Evet, 5 yıla çıkıyor.
Bu da önemli. Sonra bir şey daha var. İcra satışları efendim. İcra satışları çok sıkıntılıdır, icralardaki satışlar ve malın bir türlü değerini bulmadığından vatandaşımız şikayetçidir. Hatta böyle kimi yerlerde yasa dışı bir takım yapılanmalar da oluşur o satışları.
Oldu, oluşumlar oluyor, evet.
Ya bu devirde artık bunun çözülmesi gerekiyordu. Çok önemli bir adım. Dijital ortamda pey sürmeler gelecek. Yani dijital ortamda yapılabilecek bu icra satışları arttırmalar. Dolayısıyla hatta rumuz da kullanılabilir böyle bir durumda. Satın alanın kendisini hiçbir şekilde bir endişe altında hissetmemesi için uzaktan online bağlanıp malın değerinin böylece çok sayıda katılımcının da olduğu bir ortamda gerçek değerini bulması. Çünkü biliyor vatandaşımız icraya düşeni 3 kuruşa işte %40'ına Birileri alır. Çünkü talebi de olmaz. Yani oraya gidip kimse de ilgilenmez. İlgilenenin haberi olur. Şimdi Türkiye'nin haberi olacağı şekilde bir planlama yapılıyor.
O yasa dışı oluşumlara da imkan tanınmayacak böylece.
Kesinlikle. Tabii elimizde teknoloji var. Bu son derece önemli. Kamulaştırmada vatandaşın somut çektiği sorunlar var. Acele kamulaştırmalar olsun, kamulaştırması el koymalar olsun.
Hı hı.
Bunlarla ilgili çok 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 somut düzenlemeler konuşuldu. Anneler, şimdi cezaevinde anneler var.
Evet.
Ve mahkum olmadığı halde işte çocukluğunu cezaevinde yaşamaya başlayan bebekler var, küçük çocuklar var. 0-6 yaş çocuk varsa eğer mahkum olan annenin yanında, bu durumda anne çocuk ünitesi açılıyor cezaevlerine. Özel bir ünite açılıyor. Yani koğuşta çocuğu büyütme bu şekilde önleniyor. 0-6 yaş küçük çocuğu, emzikli çocuğu olan anneler çocuklarını anne çocuk ünitesinde cezalarını çekerken büyütebilecekler.
Yani 6 yaşına kadar. Çocuk 6 yaşına gelinceye kadar özel bir yerde.
Evet, 6 yaşından sonra öyle planladı Adalet Bakanlığı. Belki arttırılabilir ama burada biz talep edelim burada hep birlikte.
Yani 6 yaş olmasa da yani 10 yaş olur mesela.
6 yaş biraz küçük, arttırılabilir. 10 yaş olabilir, buna bir engel olduğunu. Tabii öbür çocukların da emniyeti açısından yaşın çok büyük olmaması lazım ama böyle bir düzenleme.
Hı hı.
Ve yine 0-6 yaş küçük çocuğu olan annelerin denetimli serbestlikten yararlanma imkanları da artıyor. Bir hayvan sever olarak çok bunu yine mutlulukla karşıladım. İnsan Hakları Eylem Planı'nda hayvan hakları yasasının çıkacağı müjdesi var.
Evet.
İnsan Hakları Eylem Planı'nda bunu bekliyoruz.
Çok uzun süredir bekliyoruz bu yasayı.
Buradan vatandaşlarımızın bir kısmı ya insan haklarını çözdük de hayvan haklarımı sakın demesin rica ediyorum. Çünkü insanın hakkına saygı hayvanın hakkına saygıyla başlıyor ve bilinen bir gerçek. Çocuk istismarı yapanlar, kadınları dövenler, kadına yönelik şiddet uygulayanların çok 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 büyük bir kısmı çocukluklarında, gençliklerinde suça hayvanlara istismar uygulayarak başlamışlar. Suç yoluna hayvanlar üzerinde girmişler. Dolayısıyla hayvan mal değil, candır anlayışının insan hakları eylem planında büyük harflerle yer alması beni ziyadesiyle mutlu etti. Evet.
Efendim, hakim savcı yardımcılığından konuştuk. Bir de stajyer avukatlık konusunda bir düzenleme var gördüğüm kadarıyla.
Efendim stajyer avukatlıkta var, kamuda çalışanların da bir şekilde ya da başka işte kamu dışında çalışan meslek kişilerin de staj yapmasını ve böylece hayatlarını idame ettirebilmesi belli bir sistem içerisinde sağlanmasından söz ediliyor. Ayrıntılarını göreceğiz bunun. Henüz bunu En azından ben somut halini bilmiyorum ama yine kamuda çalışan avukat meslektaşlarıma bir müjdem izin verirseniz olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün kamuda çalışan avukatların özlük haklarının muhakkak surette iyileştirileceğini bir kez daha altını çizerek ifade etti. Adli yardımdan yararlanan vatandaşlarımız ve meslektaşlarım da, adli yardım hizmeti sunan meslektaşlarım için de hayırlı bir haber. Adli yardım hizmetinde avukatlık ücretinde KDV düşüyor. Bu da son derece önemli. Vatandaşlarımızın adalete erişmesinin önünde ki fiili engellerden ya da engel demeyelim ama fiili zorluklardan biri olan avukatlık hizmetindeki KDV'nin biz geçen sene %18'den pek çok kalemde 8'e düşmesini sağlamıştık. Şimdi adli yardım kapsamına giren her işte de vergi indirimi müjdesi geldi. Bunu da önemsiyorum çok.
Efendim yeni anayasadan tabii ki bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı. Yani bu yeni anayasaya giden yoldaki bir plan olduğunu ifade etti. Ne düşünüyorsunuz yeni anayasa, sivil anayasa konusunda?
Ben bunu birkaç yerde de ifade ettim. Sizin kanalınızda da söyledim. Yeni anayasa yerine kapsamlı anayasa değişikliği demeyi tercih ediyorum. Hiçbir yanlış anlama olmasın diye. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız da defalarca söylediler. Anayasanın ilk 4 maddesini tartışmam bile diyor. Dolayısıyla ilk 4 maddeyi hiç konuşmayacaksak teknik olarak, çok teknik olarak ifade ediyorum. Bu çok kapsamlı bir anayasa değişikliği aslında. Ve ben destekliyorum bunu. Türkiye bunu yapmalıdır. Bugün konuştuğumuz pek çok temel meselenin arkasında da bazı anayasa hükümleri vardır. Oturalım, konuşalım bunu ve en azından birbirimizi de çok daha iyi anlamış oluruz. Buyurun, toplumsal kutuplaşma diyoruz değil mi? İşte toplumsal kutuplaşmayı sonuç kadar süreç de herhalde azaltır. Yani oturup bir masanın etrafında herkes Türkiye'nin hayrına konuşabiliyorsa, farklı düşünceler ifade edeceğiz ama konuşabiliyorsak eğer Türkiye için bir araya geldiğimizi gösterir.
Evet, anayasa demek sonuçta uzlaşma demek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çeşitli toplumsal kesimlerin uzlaşması anlamına geliyor.
Bunu çok çok önemsiyorum ben bunu. Bunu yapmalıdır Türkiye ve bu sürecin dışında kalacağım diyenlerin bence millet nezdinde diyecek fazla bir sözü olmaz. Biz bu sürecin içinde olacağız, onu söyleyebilirim.
Evet, bu
Türkiye Barolar Birliği olarak biz bu sürecin içinde olacağız.
ana muhalefet partisinden bu konuda pek de olumlu mesajlar gelmiyor gördüğüm kadarıyla.
Gelmelidir diyorum. Bütün siyasi partilerden olumlu mesaj gelmelidir bu konuda. Gelmesi gerekir. Türkiye'nin hayrınadır bu, milletin hayrınadır.
Evet efendim, hukuki bir takım şeylerin dışında da düzenlemeler var eylem planında. Örneğin kamu kurumunda çalışan gayrimüslimler için, öğrenciler için
Evet, evet. Öğrenciler için kendi dini bayramlarında idari izinli sayılma geldi. Ha diyeceksiniz ya da diyecek ne kadar gayrimüslim var işte kamu kurumunda. Fark etmez bu. Bu bir ilkesel bir durumdur. Bir sembolik bir ama ilkesel bir sözdür.
yaklaşım, evet.
Önemsiyorum o yüzden.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Başlık başlık çok önemli oldu açıklamalarınız bu anlamda.
Sağ olun efendim.
Yayınımıza katıldığınız için Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın, sağ olun, Sayın Feyzioğlu konuğumuzdu.
Ben çok teşekkür ederim. Fırsat verdiniz. Sağ olun.
Değerlendirmelerde bulunduk İnsan Hakları Eylem Planı konusunda diyelim ve sözü şimdi İstanbul'a bırakalım.